Türkiye iki bin on üç yılından beri katılmasa da ülkemizde hala da T R T'nin telaffuzuyla Eurovision'u tutkuyla takip etmeye devam eden çok sayıda insan var. Ben de onlardan biriyim. Ama Eurovision diyenlerdenim. Hatta her Eurovision haftası geldiğinde YouTube'da kederlenerek ülkemizin yarışmaya gönderdiği şarkıları üst üste dinlemekten bir türlü vazgeçemiyorum. E tabi Eurovision dendiğinde aklımıza gelen ilk isim de belli. Kim o isim? Ülkemize Eurovision'daki ilk ve şimdilik tek birinciliği getiren Sertab Erener. Bu bölümde hem kendisinin yaşam hikayesini anlatırken hem de biraz Eurovision özlemimle ilgili sizlerle dertleşmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Sertab Erener, Nizamettin ve Yücel Erener çiftinin ikinci çocuğu olarak dört Aralık bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul'da dünyaya geliyor. Çocukluğu Pierre Loti'de geçen Erener, babasının söylediği Türk sanat müziği şarkılarını dinleyerek büyüyor. Hatta ismi de Ey Şuhi Sertab isimli şarkıdan geliyor. Babası da bu şarkıyı çok sevdiği için kızına baş ışık anlamına gelen Sertab adını veriyor. Erener on bir yaşındayken ülseratif kolit hastalığına yakalanıyor ve bu hastalık yüzünden lise yılları sürekli hastanelerde geçiyor. Lise ikinci sınıftayken müzikle uğraşmak ve operacı olmak istediği için İstanbul Belediyesi Konservatuvarı'na başlıyor. Burada bir süre şan eğitimine devam ettikten sonra İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda da dersler alıyor. Klasik müzik eğitimi alarak kariyerine opera dalında devam etmek istese de sonrasında opera beklentilerini karşılayamayacağı için sahne solistliği yapmayı tercih ediyor. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sezen Aksu'nun Memduh Paşa Yalısı'nda düzenlenen doğum günü partisine solist olarak katılıyor. Sezen Aksu, Sertab'ı dinler dinlemez sesini çok beğenerek ona bek vokalliğini teklif ediyor. Zaten hali hazırda solistlik yaptığı için başlarda bu teklife pek sıcak bakmasa da sonrasında teklifi kabul ediyor. Eurovision ile ilgili ilk adımlarını da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında atıyor. Klips grubuyla birlikte bin dokuz yüz seksen dokuz Eurovision Şarkı Yarışması Türkiye elemelerine Hasret adlı şarkıyla katılıyor. Elemelerde üçüncü oldukları için Türkiye'yi temsil etme şansı bulamıyorlar. bin dokuz yüz doksan yılında bu sefer elemelere tek başına katılıyor ve Sen Benimlesin şarkısıyla altıncı oluyor. Aynı yıl Levent Yüksel ile evleniyor. doksanlı yılların başında adını duyurmaya başlayan Erener, Sezen Aksu, Uzay Hepari, Aysel Gürel ve Garo Mafyan gibi önemli isimlerin desteğiyle ilk albümünü hazırlamaya başlıyor. Özellikle Sezen Aksu'nun kendisi için verdiği emeği Sertab Erener şu şekilde anlatıyor. Sezen'le bu ülkenin, bu toprağın müziğini öğrendim. Ondan sonra burada yapılan müzikle ilgilenmeye başladım. Bu yüzden Sezen bana kaset yaparken çok zorlandı. Beni nereye oturtacağını çok düşündü.
Çünkü Sertab iyi İngilizce söyler, Türkçe söyleyemez diyorlardı. Sakin Ol isimli ilk albümü bin dokuz yüz doksan iki yılında yayınlanıyor. Albüme adını veren Sakin Ol şarkısıyla birlikte Aldırma Deli Gönlüm, Ateşle Barut, Vurulduk, Oyun Bitti ve Suçluyum şarkıları oldukça ses getiriyor. on bir yaşından beri mücadele ettiği ülseratif kolit hastalığından kurtulmak için bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında üç kez Amerika Birleşik Devletleri'ne ameliyat olmaya gidiyor. Bu süreçte oldukça zorlanan Erener zaman zaman hastalık yüzünden öleceğini düşünüyor. Ben niye buradayım, neden ben gibi soruları sürekli sürekli kendine sormaya başladıkça bu sorgulama seanslarından kurtulmak için felsefe kitapları okumaya ve meditasyon yapmaya başlıyor. Ameliyat sürecinde de albüm hazırlıklarına devam ediyor. İkinci stüdyo albümü Lal on dört Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte yayınlanıyor. Albümdeki Sevdam Ağlıyor ve Rüya adlı şarkılara klip çekiliyor. Rüya şarkısını Sezen Aksu, Erener'in ülseratif kolit yüzünden olduğu ikinci ameliyat öncesinde arkadaşının hastalığı yüzünden yaşadığı üzüntü üzerine yazıyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında eşi Levent Yüksel ile anlaşmalı bir şekilde boşanıyorlar. Aynı yıl Notre Dame'ın Kamburu filminin Türkçe dublajında Esmeralda'yı seslendiriyor. Ayrıca Pentagram'ın gitaristi Demir Demirkan ile yeni bir ilişkiye başlıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sertab gibi, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise kendi adını verdiği dördüncü albümü yayınlanıyor. Son albümündeki Yanarım, Zor Kadın, Vur Yüreğim ve Yolun Başında şarkıları kısa sürede listelerde yükselmeye başlıyor. Bu senenin içerisinde Private Emotion adlı şarkısında Ricky Martin'e de eşlik ediyor. Oldukça üretken bir döneme giren Erener, iki bin bir yılında beşinci stüdyo albümü Turuncu'yu yayınlıyor. Turuncu'daki Kumsalda ve Söz Bitti şarkıları yine çok kısa süre içerisinde birer hit haline gelirken hemen ardından Kendime Yeni Bir Ben Lazım adlı şarkısını da yayınlıyor. iki bin üç yılı ise hem kendisine hem de ülkesine eşsiz deneyimler yaşatacağı yıl oluyor. Ocak ayında T R T iki bin üç Eurovision Şarkı Yarışması'nda Türkiye'yi Sertab Erener'in temsil edeceğini duyuruyor. Şubat'ta Erener ve Demirkan'ın ortak besteledikleri şarkının adının Every Way That I Can olduğu ve sözlerinin tamamının İngilizce olacağı açıklanıyor. İlk başlarda şarkının İngilizce olmasından dolayı yoğun eleştiriler geliyor. Türkiye'nin ilk katıldığı sene bin dokuz yüz yetmiş beşten beri Eurovision'a tamamen İngilizce şarkıyla katıldığı ilk yıl iki bin üç yılı oluyor. Erener o dönem yapılan eleştirilere şu şekilde yanıt veriyor. Dünya standartlarına uymak için İngilizce sözler olması gerekiyor. Dünyanın yarısı İngilizce dinliyor. Neden bir Türk sanatçısını İngilizce dinlemesinler? İnsanlar Türkçe anlamıyor. Kendi dilimizle anlatmakta zorlanıyorsak neden boşuna zorlanalım? T R T bana şarkı yaz getir dediğinde ben de şartlarımı ortaya koydum. Şarkıyı İngilizce söylemek istiyorum dedim.
Every Way That I Can isimli şarkı yirmi dört Mayıs'ta Riga'da yapılan yarışmada yüz altmış yedi puan toplayarak birinci oluyor. Bu sonuçla birlikte Sertab Erener Türkiye'ye Eurovision Şarkı Yarışması birinciliğini getiren ilk ve hali hazırdaki tek sanatçı oluyor. Şarkı Avrupa'daki pek çok ülkede listelere giriyor. Hatta İsveç ve Yunanistan'ın resmi listelerinde bir numaraya kadar yükseliyor. Ülkesine birincilikle döndüğünde Türkiye Cumhuriyeti Devlet Üstün Hizmet Madalyası'na layık görülüyor. O dönemin havasıyla birlikte iki bin dört yılında Sertab Erener'in ilk İngilizce albümü No Boundaries yayınlanıyor. iki bin dört yılında İstanbul'da gerçekleştirilen Eurovision Şarkı Yarışması'nın büyük final açılışını Every Way That I Can ve Leave isimli şarkılarıyla yapıyor. Açılış gösterisinde tartışma yaratmasına rağmen kadın semazenlerle sahneye çıkmayı tercih ediyor. Aynı yıl içerisinde Sony Müzik'ten ayrılarak Demir Demirkan ile birlikte Simya Müzik şirketini kuruyor. Kendisinin yedinci Simya Müzik etiketiyle yayınlanan ilk albümü olan Aşk Ölmez iki bin beş yılında yayınlanıyor. Ekim'de Eurovision Şarkı Yarışması'nın ellinci yılını kutlamak ve en iyi şarkısını bulmak için düzenlenen Eurovision Şarkı Yarışması'nın elli yılı adlı yarışmada sahne alarak Every Way That I Can şarkısını söylüyor. Bin şarkının arasından Eurovision'un ilk elli yılının en iyi dokuzuncu şarkısı seçiliyor. Haziran iki bin onda sekizinci stüdyo albümü Rengarenk yayınlanıyor. Albümdeki Açık Adres ve Rengarenk listelerde birinci sıraya kadar yükseliyor. Nisan iki bin on ikide ise üzerinde bir yıl çalışarak babası Nizamettin Erener için hazırladığı Türk Sanat Müziği albümü Ey Şuhi Sertap'ı yayınlıyor. Bu albümünde on beş eski Türk Sanat Müziği şarkısını aslına uygun olarak yeniden seslendiriyor. Hemen ardından iki bin on üç yılında Sade isimli albümü yayınlanıyor. Temmuz iki bin on beşte Emre Kula ile evlenen Erener bir yıl sonra Kırık Kalpler albümünü, iki bin yirmi yılında ise Ben Yaşarım isimli albümünü yayınlıyor. Şimdi tekrar dönelim Eurovision'a. Türkiye Eurovision'u bıraktı ama inanın o bizi bırakmadı. iki bin yirmi yılında koronavirüs sebebiyle yarışma gerçekleştirilemediği için bir sosyal medya organizasyonu yapmaya karar verdiler. Eski yarışmaların tekrar oylandığı etkinlikte Every Way That I Can on yedi yıl sonra tekrar birinci seçildi. Sertab Erener de yeniden birinci çıkmak gurur verici. Hepinizi çok seviyorum, teşekkür ederim diyerek tüm sevenlerini selamlamış oldu. Birinciliğin geldiği geceyi dün gibi hatırlıyorum. O zaman sekiz yaşındayım. Hiç Eurovision diye bir şey olduğundan haberim yok. Televizyonda rastgele zap yaparken T R T'de Sertab Erener'i görmüştüm. Hatta yanımda babaannem vardı. Ona da "Aa babaanne baksana Sertab Erener konseri varmış" demiştim. Ertesi sabah öğrendim Eurovision diye bir yarışma olduğunu ve birinci seçildiğimizi. O günden beri de tutkuyla takip etmeye devam ediyorum. Gerçekten de ülkecek ne güzel günler yaşadık. Athena'yla coştuk. Manga'nın ikinci olmasını asla içimize sindiremedik. Alınmasınlar ama Gülseren ve Sibel Tüzün'le de az dalga geçmedik.
Bunlar bize asla oy vermez deyip şaşırdığımız çok anlar oldu. Azerbaycan'dan gelen twelve points goes to Turkey anonslarına ise hiç şaşırmadık. Eurovision gecelerinin en popüler etkinliklerinden biri de diğer ülkelerin sanatçılarını Türkiye'deki çeşitli isimlere benzeterek eşleştirmek oldu. Hepsi ortak hafızamızın bir yerlerinde. Türlü bahanelerle yarışmadan uzak kaldığımız koca bir sekiz seneyi geride bıraktık. Daha doğrusu uzak kaldığımızı sandığımız diyelim. Öyle ya da böyle ya onlar bizi anmaya devam ettiler ya da biz bir şekilde dahil olduk. Azerbaycan'dan katılan sanatçılar Türk bayraklarını sallamaya devam etti. Ukrayna iki bin on altı yılında nakaratı Kırım Türkçesi olan şarkıyla birinci oldu. Yarışmalarda geriye dönük nostaljik performanslar sergilenirken bir şekilde Türkiye'ye hep selam gönderildi. Bana göre kelimenin tam anlamıyla saçmalık olan bahaneler üzerinde daha ne kadar inat etmeye devam ederiz bilmiyorum. Tek bildiğim ülke olarak böyle ortak anlara her zamankinden çok daha ihtiyacımız oldu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.